Ne izliyorsun? Neye bakıyorsun? <laughs> Bak abiler ne yapacak? Zoom zoom yapacak şimdi çöp kamyonuna. Gördün mü? Nasıl yaptı? Ege?
Evet.
Nasıl boşalttılar çöpü gördün mü? Hı?
Çok güzel.
Güzel mi boşalttılar?
Evet.
Güm güm döktüler ilk çöpü.
Evet. Şuradan çıkıyor.
Evet. Bak bir daha yapacaklar abi.
Evet.
Aa, nasıl çöpü kaldırıyorlar bak. Aa. Gördün mü? Nasıl yaptılar? Öğrendin mi? Öğrendin mi sen de?
Eğlendim.